Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kasetle çalışan bir kameradan bilgisayara nasıl görüntü aktarabiliriz bunu göstereceğim. Bunun birkaç yolu var. Bunlardan bir tanesi kamerada yer alan DV girişi var. Girişleri birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. Firewire kart diye bir şey var. Kasanıza uygun bir şekilde alıp yerleştirebilirsiniz ya da benim şu an yapacağım gibi bir aparat alıp daha ucuza mal olacak şekilde bir aparat alıp bilgisayar üzerinden görüntüleri kaydedebilirsiniz. İsterseniz şimdiden öncelikle ürünü göstereyim. Sonra diğer yöntemleri de video içerisinde anlatmaya devam ederiz.
Evet arkadaşlar, ürün gördüğünüz gibi Easy Capture olarak geçiyor. Şu şekilde bir kutusu var. Şöyle markasını görebilirsiniz. USB 2.0 ile çalışan bir ürün. İçinden bir CD geliyor. Bunu biz kullanmayacağız. CD'de aslında bir video çekme programı, OBS gibi düşünebilirsiniz. Biz bunu kullanmayacağız. Bununla işimiz yok. Ürünün kendisi de bu. Şu şekilde bir USB girişi var. Şöyle kameradan çıkan AV girişlerinden kullanabileceğiniz bir çıkış var. Ürünün içerisinden bu çıkıyor. Bir de uzatma kablosu var, yaklaşık 1 metre. Şu şekilde yaklaşık 1 metre bir USB uzatma kablomuz var. Bir adet o CD'nin kurulum kılavuzu diyebiliriz buna. İşte görüntüleri nasıl kayıt alacağınız falan. Çok önemli değil. Şimdi kameradaki çıkışları göstereceğim size. Şurası zaten şarj girişimiz. Şurada DV girişimiz var. Eğer firewire kartınız varsa onu bilgisayara takıyorsunuz. Kasanıza, anakartınıza takıyorsunuz ve kabloyla bağladığınız zaman görüntü aktarabiliyorsunuz. Birinci kısım bu. Diğer bir kısım da bizim kullanacağımız AV girişi. Yani görüntü aktarmaya yarıyor. Şimdi bunun için tabii bir kabloya ihtiyacımız var. Kameraya bağlayacağımız. Bunu kendiniz temin etmeniz gerekiyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi erkek uçlu görüntü ve ses olmak üzere. Şöyle netlerse kamera. Şu görüntü sarı olan, şunlar ses. Şu da direkt AV çıkışı olarak kameraya bağlayacağız. Şimdi bunu isterseniz şöyle bağlamaya başlayalım. Dediğim gibi AV çıkışına bunu bağlıyoruz. Kameramız tamam. Koydum kenara. Şimdi çok fazla bir kablo kalabalıklığı oldu tabi. Erkek uçlarımızı alıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi renkleriyle uyum sağlayacak şekilde bağlıyorum. Şu girişimiz boşta kalacak.
Tabii elimi netliyor kamera. Bu giriş boşta kalacak. Bu şekilde bağladıktan sonra tek yapmanız gereken cihazı bilgisayara takmak. Uzatma kablosunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Görüntüde kayma oluyor, işte siyah beyazlaşma falan oluyor. Direkt kendisini takın. Şimdi bilgisayarda OBS üzerinden bunu nasıl kayıt alacağız onu göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi ürün bu şekildeydi. Bunu bilgisayara bağlayalım.
Evet arkadaşlar, cihazı bilgisayarımıza taktık. Otomatik olarak kurulumlarını kendisi yapıyor. Peki bu cihazı ben şu anda OBS üzerinde nasıl göstereceğim? Bunu bir kamera olarak algılıyor. Video Capture Device olarak da seçebiliriz. Burada kameralarımızın gözüktüğü kısım burası. Burada bakın av to USB 2.0 diye bir şey var. Şu anda cihazım kapalı. Cihazımı Play VCR yani kaset oynatma moduna açmam gerekiyor. Bakın cihazımı şu anda normalde direkt çekim moduna aldım. Ve görüntü anında ekrana geldi gördüğünüz gibi. Şu anda çekim modunda 720p destekliyor arkadaşlar. Fakat görüntü zaten 16'ya 9 olmadığı için 720 480, 720 576 gibi formatlarda zaten görebilirsiniz. Bakın ekrana genişlettiğinde bu kadar oluyor. Bunu tabi şuradan transform deyip stretch to screen diyebiliriz. Genişler ama tabi tercih meselesi. Burada Play VCR deyip kasetteki görüntüleri açtığınızda, şimdi ben görüntüler özel olduğu için açmayacağım ama yani kaset oynatmayı açtığınızda ekran yine buraya gelecek. Buradaki meselemiz şu andan itibaren zaten genel olarak komple kaydediyor. Bir de ses kısmı var. Properties kısmından da sesi av to USB 2.0 seçmezseniz şu anda kaset içerisindeki sesleri alamazsınız. Bunun tabi şöyle bir derdi var. Hani mesela mavi kısımlar falan oluyor ya, şöyle mesela bir geçeyim Play VCR'a bakalım. Mesela ben kayda başladım. Bu mavi kısımdan başlar. Ama videoyu oynatmaya başlarsam, çünkü şu an kayıt almaya devam ediyorum. Düşünün yani şu an kaseti kayıt alıyoruz ekstra. O şekilde çalışıyor çünkü sistem. Sistem direkt görüntüyü bilgisayara aktarıyor. Kaseti kendi tarayıp görüntü falan almıyor. Şu şekilde kasetin kendi bozuk. Yıllık kaset. Tabi kasetin kendinden de ses geldiği için şu anda kıstım. Gördüğünüz gibi görüntü aktarımı çok iyi. Ve bunu bu şekilde kayıt alıp devam ederseniz kasetteki kaydı bilgisayara aktarmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Yararlı bulduysanız, daha fazla bu tarz yararlı içerikleri görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve içeriklerimi takip etmeyi unutmayın. Bunun dışında eğlenceli işte çerezlik videolarımız da var. Onları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.